Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncu Hande Erçel'in yeni reklam çekiminden ilk görüntüleri paylaşıyorum. Atasay'ın bu sezonki yüzü olan Hande Erçel birbirinden güzel takılarla karşımıza çıkacak. İşte sizler için en güzel ve en özel Hande Erçel görüntülerini bir araya topladım. Eğer sizler de Hande Erçel ve Kerem Bursin çiftiyle ilgili yepyeni haber ve bilgiler elde etmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.